Şimdi partiye gideceğiz. Fakat kardeşimle giyeceğimizi bilmiyoruz. Kardeşim türlü türlü kıyafetler deniyor. Artık dolabımda giyeceği kıyafet kalmadı. Buldum. Önce kardeşim giysin. Ben de bakayım bakalım güzel olacak mı? Acaba olur mu sence?
Muhteşem oldu. Ben beğendim. Siz beğendiniz mi? Sıra ablam da.
Aa, ben bunu beğenmedim. Bu çok ince. Kış ayındayız. Yaz ayında değiliz ki. Bunu beğenmedim ben. Bu olmadı. Ben hazırım. Ben bunu çok beğendim. Çok güzel oldum. Bu tam bana göre. Şimdi Sare'nin yanına gitmeliyim. Gideyim bari. Sare, biz hazırız.
Biz hazırız.
Evet, çok tatlı olduk.
Oy.
Şu an partinin başlamasından bir saat var. Biz o kadar erken giyindik ki. Ben kendimi çok beğendim. Kalpli bir desenim. Altında da tüf tüfüm var. Hem de 4 katlı. İnanılmaz. Saçlarım da kat kat olduğundan aynı eteğimin tüf tüfü gibi. Kardeşim daha güzel oldu. Paris üzerinde böyle keçeli keçeli şeyleri var.
Kesmiş tacımız var.
Beyaz bir böyle taş taktı. Saçları örgülü. Altında da böyle kesik kesik çok tatlı
Elbisem var.
elbisesi var. Ve çok güzel oldu. Biz ikimiz de hazırlandık. Biraz da sen gidiyorum dur. <laughs> Allah'ım. Ay. <laughs> Evet. Sare düşeceğiz. İkimiz de hazırız. Evet, partiye hazırız.
<laughs>